Şöyle gölgeye geçelim. Silikon Vadisi gibi kutuyu açalım. Hangi yemi tercih edeceğimi şu an bilmiyorum. Bir sürü seçenek var ama iş yapanlardan Dam'ın F Z serisi var. Yine Relax marka bir silikonumuz var. Dün bunu aldım. Yine markasız kurtlar da sudak avında kırmızı, beyaz ve beyaz iş yapıyor. Yine performans iyi yemlerimizden biri bu. Çoğu at çekçi bunu bilir. Bunun da pek markası yok. Özel turna avlarında, sudak avlarında bunların çoğu iş yapıyor arkadaşlar. Bununla da sudak aldım. Bununla da sudak aldım. Bununla da su, turna sudak aldım. Bunlarla turna çok aldık ama sudak da alıyoruz. Yine markasız arkadaşlar silikon. Turuncu renk özellikle yayın ve sudakta. Yayın da aldık bu renkle. Yayın ve sudakta işe yarıyor. Bunun ee, kahverengi simlisi ve beyazı da iş yapıyor. Biraz büyük ama olsun. Bunlar da jig yemleri ama jig yemlerini ırmakta kullanacağımız bir yer yok. Bunlar daha çok deniz için. Bunun arkadaşlar önüne şu üçlü çengelden takılıyor. Halkayla beraber arkadan misinayı bağlıyorsunuz. Daldırıp çıkarıp derin sularda, özellikle denizde avcı balıkları avlayabiliyorsunuz. Metal jig yemleri bu. yetmişlik. Yok. Bunlar da yeni hediye geldi. Güzel yemler. Levrek sahtesi. Levreğe benziyor. Yavru levrek gibi. Hiç deneme şansım olmadı. Aslında bugün denemek istiyorum ama işimi şansa bırakmadan, hava kararmadan iş yapan beyazı, dün aldığım beyazı deneyeceğim. Sahte klipsler arkadaşlar arkasında fır döndüsü olmaması lazım. Fır döndü olursa e, aksiyonu bozar. Fır dönsüz, fır döndüsüz klips kullanmanız lazım.
Yemi taktık. Şimdi alta, jiketin altına ekstradan üçlü çengel zoka takmadım. Çünkü taşlık bir arazi. Takılmasını istemiyorum. Biraz da aksiyonunu göstereyim, yemin kıyıda gösterebilirsem. Görebiliyorsanız eğer, sahtenin yüzmesi bu şekilde. Umarım görüyorsunuzdur. Su biraz bulanık ama kuyruğunu gayet sallayarak salınarak gidiyor. Atışımızı yapalım. Şu iki çağlağın, bu çağlak ve o çağlağın olduğu yerdeki şu aradaki durgun yer muhtemelen balığın olduğu yer. Oradaki yanaşıp avlanma ihtimalleri yüksek. Şu çağlaktan geçip oraya bir bakayım. Sığ bir yer bulalım. Geçtik. Arkadaşlar e, beyazı denedik. Kurdu denedik. En son işte bunu takacağım. Yemi bir daha değiştireceğiz son olarak. İnşallah iş yapar. Hadi bakalım. Aldık arkadaşlar.
Biraz önce de vurdu. Balığı şimdi aldık. Yemiş yaptı. Yemi değiştirmiştim. Ee, bayağı güzel sudağımızı aldık. Yemiş yapıyor. Şu gösterdiğim yemlerden kırmızı beyaz olan markasız. Onunla balığımızı aldık. Alt şeyine takılmış. Çıkarmaya çalışıyorum. Dişlerine bakın, dişleri var. Hayvanın iki tarafından da girmiş. Zarar vermeden çıkarırsak. Heh. Tamam. Balığımız bu. Sudağımızı aldık. Ağzı. Bırakıyorum tekrar. Nasıl gidilir Murat abi? Yani balık tuttum diye niye kıskanıyorsun ki?
Çekimde misin lan sen?
Değilim.
Çekimde, çekimde.
Ya değilim değilim. Yani şurayı benden kıskanıyor Murat abi? Balığı aldığım yer var ya hani şura.
Kıskanıyor.
Kıskanıyor mu Murat abi?
Bak, bak.
<laughs> Karşıda iki tane evcil ördek var. <laughs> İlginç. Yakınlarda pek ev yok. Hayvanlar galiba yüze yüze gelmiş. Bir çift. Akşam da eve dönecekler herhalde ya da kaçmışlar mı bilmiyorum. Şimdi onlara bakacağım. Bakın oradalar. Hayvanlar çıktı sudan. Biraz önce suda yüzüyorlardı. Onlar da bize eşlik ediyor. Kızılırmak'ta iki tane evcil Pekin ördeği. Beyaz, gayet sevimli. Bugünkü arkadaşlarımız onlar. Rahatsız etmeden bakıyorum. Misafirlerimiz bunlar. Ben avlanayım, onlar da bana baksın. Size de rastgele. Onlar da yavru balık mı tutuyor artık? Suyun kenarında ufak böcekleri mi yiyor? Hayvanlar nasiplerini arıyor. Daha aldık arkadaşlar. Bu bayağı iri. Kaçırmadan çıkarabilirsek çok güzel olacak. Hadi bakalım, bismillah. Bismillah. Hadi bakalım hop.
Bayağı büyük arkadaşlar. Yemi de iyi yutmuş. Atlıyordu zaten. Sırt yüzgeçlerindeki e, dikenleri görüyorsunuz. İki tane bu balığın bağımsız sırt yüzgeci var. Ön taraftakiler dikenli. Dikenli, bayağı dikenli. Çırpındırmadan hayvanı alalım. Yem bayağı yutmuş. Ağzında da sivri dişler var. Elinizle yemi çıkarmaya çalışırsanız yaralar. Kusura bakmayın arkadaşlar. Mezurom yok. Bir su şişesi. iki ve iki buçuktan iki buçuk su şişesinden fazla bir balık. Şöyle de kıyaslayabilirsiniz. Yanına su şişesini koydum. İnşallah görüyorsunuzdur. Güzel bir trofe aldık. Hayvanından ağzından zokayı çıkardık. Bir kilodan fazla bir balık. Evet arkadaşlar. Dişleri görüyorsunuz. İnşallah kedi kadar dişleri var bu balığın. Gözler çok hassas. Gece de görebiliyor. Geldiğimize değdi. Allah kısmetimizi verdi. Size de inşallah böyle avlar nasip olur. Bitti. Yeter, iki tane balık aldık nasibimiz. Oltamızı toplayalım. Başka günler avlanmak üzere inşallah. Dönelim.